Saçların değmedi hiç ellerime, ellerin hiç olmadı avucumda. Hastayım, yatıyorum kaç zamandır, hayalin refakatçi başucumda. Mahşer yerine döndü duygularım, rüyasız geçmez oldu uykularım. Hastayım, hasta yatıyorum güya, birkaç dakikacık uyku bin rüya. Hayata rüyalarımla bağlıyım, rüyalar saçının telinden ince. Senin olmadığın rüyalar kıyım, kabus cennet olur seni görünce. Boş ver, ben yatağımda paslanırım. Sensiz yapayalnız yaşamaktansa rüyalarda olmaktan hoşlanırım. Hiç durmadan boşluğa bakmaktansa uyurum, rüyalarımda yaşlanırım.